Cübbeli Ahmet hocamızın on üç Şubat'ta yaptığı Ataşehir sohbetinde karpuz seçerken dahi hangi ayet okunacağı, keserken hangi ayet okunacağını Cübbeli Ahmet hocamız ne güzel açıklıyor ve bize ne ilimler öğretiyor. Aman ya Rabbi. İşte Cübbeli Ahmet hocamız kendi ağzından anlatıyor. Hangi ayetler? Bakara Suresi yetmiş ve yetmiş birinci ayetler kardeşlerim.
Mesela geçen bir kitap, çok eski bir kitap. Yani belki bilmiyorum, beş, bin seneye yakın alimlerden. Mesela diyor, karpuz seçerken diyor, iyi mi çıkacak, kötü mü çıkacak? Kur'an-ı Azimüşşan'da her şeyin duası var. Her şeyin şeyi var. Allah Allah! Karpuzu diyor, böyle ellerken diyor, elleyecek, elleyecek diyor, bu ayeti okuyacak diyor. Hani sığırlar karıştı, biz hangisini seçeceğiz? İnnel bekara teşâbehe aleyna ve inna inşâallahu lemuhtedûn. İyi bir tatlı karpuzu buluruz inşallah gibi. Mana o değil ama Kur'an'da neyi ne niyetle alırsan o niyete oku geçer. Huz minel Kur'ani mâ şi'te limâ şi'te. Kaide budur. Ondan sonra diyor keserken fezebehuha ve mâ kâdû yef'alûn diye keseceksin diyor. Afiyetle yersin diyor. Siz tabi bu ayetleri bilmediğiniz için ondan sonra <laughs> kabahati karpuzcuya buluyorsunuz. <laughs> Tabii yani herkese de uymaz. Denemek için söylemiyorum haşa da ben bir yapacağım bu işi. Hiç karpuz almadım bugün. Çocukken çok gidiyordum da. Şimdi bir bakacağım bu işe, bir ayeti okuyarak şey yapacağım. Yani Beni İsrail ineği buldu ya, biz karpuzu mu bulamayacağız? Yani o inek tekti dünyada, iyi karpuz tek değil ki.
Sıcakların en güzel meyvesi, ya sıcaklarında en lezzetli, en tabii yoldan susuzluğumuzu gidermek ve ferahlamak için karpuza sarılırız hemen. Hem düşük kalorili, hem serinletici, hem de besleyici özelliklerinden dolayı en ideal gıdalardan biri olan karpuzun az bilinen ve hiç bilinmeyen özelliklerini sizler için derledik kardeşlerim. Merhametlilerin en merhametlisi olan Rabbimiz, bütün nimetlerini ihtiyacımıza göre en doğru zamanda ve en lüzumlu şekilde yaratmıştır. O kara topraktan rengarenk görünümde ve değişik tatlarda bize sunulan yiyecekler ve onların sunuluş şekilleri yok mu? Hepsi birbirinden farklı ve muhteşemdir. Mesela meyvelerin o çok ilginç ambalajlarını bilmem hiç fark ettiniz mi? Kimisi içi dışından görülen parlak ve şeffaf, üzüm ve kiraz gibi. Kimi çift ambalajlı, adeta kalın koruyucu bir karton ve sonra da iç bölmeler. Portakal, limon ve greyfurtta olduğu gibi. Kimi sürpriz paketli, hiç görmesek nar kutusundan yüzlerce paketlenmiş, tanecik çıkacağını tahmin edemeyiz. Karpuzun da çok değişik bir ambalajı var. Renk olarak, tat olarak içiyle dışı çok farklı. Dışı ne kadar yeşilse içi de o kadar kırmızı inadına.
Dünyada beş yüz çeşit karpuz yetişiyor. Sıcakların başladığı bu günlerde en lezzetli, en tabii yoldan susuzluğumuzu gidermek ve ferahlamak için hiçbirimizin karpuza hayır diyeceğini düşünmüyoruz. Hatta hoş bir kır gezisinin tatlı ve sulu bir karpuzla mükemmelleştiğinden yana hiç şüphemiz yok. Öyleyse hem düşük kalorili, hem serinletici, hem de besleyici özelliklerinden dolayı en ideal gıdalardan biri olan karpuzdan biraz bahsedelim. Latince ismi Citrullus vulgaris olan karpuz, kabakgillerdendir. Ana yurdu Afrika'nın tropikal bölgeleridir. Mısır'daki antik kalıntılardaki duvar resimlerinde karpuz resmedilmiştir. Daha sonra ticari gemilerde Akdeniz ülkelerine yayılmıştır. Bugün dünyada yaklaşık beş yüz çeşit karpuz yetişmektedir. Bunlar karpuzun kabuk ve çekirdeklerinin biçimine, rengine ve ağırlığına göre farklılık gösterir. Karpuz yıl içinde Mayıs ayında Eylül'e kadar piyasada bulunduğu gibi özellikle Temmuz ortasında Ağustos sonuna kadar en ucuz ve bol miktarda tüketilebilir. Karpuz bünyesinde yüzde doksan beş ile doksan üç oranında su bulundurduğu için vücudun su ihtiyacını karşılamada bir numaralı meyvedir. Bununla birlikte besleyici değeri yüksek ve kalorisi de en düşük meyvelerdendir. Karpuzun yenilebilen yüz gramı için yirmi altı kilojal enerji içerdiği düşünülürse, zayıflama diyetlerinde ve şeker hastalığında beslenme programının dışına atılması karpuza karşı bir haksızlık manasına gelmektedir. Yağ ve kolesterol içermeyen karpuz için bir tek dikkat edilmesi gereken konu tüketim miktarı ve sıklığıdır. Tek seferde aşırı miktarda yenilmediği sürece herhangi bir sıkıntı vermeyeceğini söyleyebiliriz. Karpuz A, B ve C vitamini ile potasyum, kalsiyum ve demir mineral içermektedir. Bir orta boy dilimlenmiş karpuzla günlük C vitaminini ihtiyacımızın yüzde yetmiş ile yetmiş beşini karşılayabiliriz. Bilindiği üzere C vitamini antioksidan özelliği olan bir vitamindir. Bu özelliği sebebiyle de kansere karşı koruyucu tesiri vardır. Karpuz en iyi bilinen antioksidanlardan olan beta karoten ve likopeni de bünyesinde bulundurmakla vücudun kansere karşı koruyucu tesirini kat kat artırır. Böbrek fonksiyonlarını düzenleyerek fazla olan ürenin vücuttan atılmasını sağlar. Aynı zamanda böbrek taşı ve kumunun atımında da idrar söktürücü özelliğinden dolayı yardımcıdır. Yüksek miktarda potasyum içermesine bağlı olarak kalp fonksiyonlarını düzenler, sıcaklığa bağlı yükselen kan basıncını dengelemeyi sağlar. Hipertansiyon olan kimselerin ara öğünlerde karpuz tercih etmeleri tansiyonunun yükselmesini önlemeye yardımcı olacaktır. İçerdiği lif oranının yüksek olması bağırsak hareketlerinin düzenlenmesini sağlar ve bağırsak kanserine karşı da koruyucu tesir yapar.
Karpuz, bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı direnci artırır. Yüksek miktarda su ihtiva etmesiyle karpuz, cildi besler ve nem ihtiyacını karşılamada yardımcı olur. Uzmanlar karpuzun aç karnına ya da ön aralarında çekirdekleriyle yenilmesini tavsiye ediyor. Karpuzun bu şekilde tüketilmesi böbreklerden kalbe kadar birçok fayda sağlıyor. Karpuz çekirdeğinin mideyi ağrıttığına dair yanlış bir söylenti var. Çok çok aşırı tüketilmediği takdirde karpuz çekirdeğinin mideye hiçbir zararı yoktur. Ayrıca karpuzun içindeki likopen maddesi de kalbin enfarktüsten korumaktadır. Karpuz çekirdeği yutmanın apandisit problemlerine sebep olup olmayacağı da çok soruluyor. Karpuz çekirdeğinin mutlaka çiğnenmesi gerekir. Çiğnenmeyip fazla miktarda yutulan karpuz çekirdekleri çok büyük bir ihtimalle de olsa apandisitte tıkanmaya yol açabilir. Ancak bu çok ender rastlanabilecek bir durumdur ve endişe edilmemelidir. Karpuz çekirdeğinin ilginç bir özelliği de vardır. Günümüzde atılan karpuz çekirdeklerinin ve onun yağının işlenmesi sonucu biyodizel olarak yakıt üretilebilmekte ve dizel araçlarda normal motorinde farklı olmaksızın kullanılabilmektedir. Karpuz seçmek ayrı bir uzmanlık alanıdır. Gerçi bilen bilmeyen herkes karpuz alırken şöyle birkaç tanesine şaplak atmadan durmaz. Ama aslında neye baktığının kendisi de farkında değildir. Tatlı, sulu ve olgun bir karpuz seçmek için birkaç noktaya dahi dikkat etmeliyiz. Kabuğunun rengi parlak değil, mat olmalı ve tırnağınızla hafifçe kazıdığınızda yeşil kısım kolayca çıkmalıdır. Şekil simetrik olmalıdır. Toprağa oturan kısmının rengi açık sarı olmalı. Beyaz veya yeşil olmamalıdır. Olgun karpuz oda sıcaklığında tutulmalıdır. Ancak çok uzun bir süre değil. Buzdolabında bir hafta süreyle saklanabilir. Eğer kesmece karpuz alacaksanız içinin renginin parlak kırmızı, çekirdeklerinin de koyu kahverengi veya siyah renkte olmasına dikkat edin. Çok fazla beyaz çekirdek karpuzun olgunlaşmadan toplandığını gösterir. Hormonlu karpuzlarda da karpuzların çekirdek yerleri boştur ve yenildiği zaman nişasta kokusu hissedilir. Afiyet şifa olsun kardeşlerim.